Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nihayet Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölüm fotoları geldi. otuz sekizinci bölüm fotolarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Dün akşam Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Güzel bir fragman oldu. Çok eğlenceli, aksiyon dolu bir bölüm izleyeceğiz. Birazdansa sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölüm özetini paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.